Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar benim görevler kısmından şöyle bir oyun kazanmalıyım Poco'yla arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ve bedava gizemli Star hediyesini açacağım arkadaşlar. Ee, evet takımlar. Takımlarda Surge, Frank ile şey çok sıkıntı arkadaşlar.
Feel the power of music.
Neyse. En az dörde girebilirsek güzel olacak ve bize verecek gizemli. Sizi ben şöyle baş başa bırakıyorum. Savaş. Ya hadi be. Uy. Hadi be, ölme. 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 Ah be.
You broke my guitar.
Alamadık arkadaşlar. Neyse.
Feel the power of music.
Bir savaş daha var. Bu sefer tek hesaplaşma artı yapacağım. O Kale, İso, Mortis, Hulk.
Feel the power of music.
Oho. Sıkıntı takımlar var. Sinirliyim biraz. Bunda nasıl kazanılır? Bilmiyorum. Yani kazanma sistemini çok bilmiyorum.
Wow, dude!
Abi.
You broke my guitar.
Ben galiba unuttum arkadaşlar. Bu ne?
Feel the power of music.
Bu arada kaybedince hiç eksi yemiyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. Bir knockout oynayacağız. İnşallah bunu da kazanırız arkadaşlar. Pri, Pri, Prime I S O Maria Barış, yani ben.
Feel the power of music. Feel the power of music.
Devam edelim. Kim var? Penny o.
Wow, dude!
Evet. Hadi. Yes. Aldık. Süperim de doldu ha. Otomatik. Ya otomatik gidiyor arkadaşlar oraya doğru. Yemin ederim ben basmadım, otomatik gitti.
Musical mayhem.
Evet arkadaşlar, gizemli star hediyesi yüz elli kredi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar siz nasıl videoyu nasıl buldunuz? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.